10. örneğinizle karşınızdayım. Bu örnekte eski sorularda çözmüştük. Yani birkaç eklentisi var tabi. Eski bir sınav sorusu olarak sorulmuştu bu soru. O yüzden tekrar çözme durumunda kaldım. Zaten arkadaşlar son 3-4 örneğe yoğunlaşırsak sınavlarımız için bizim için daha faydalı olur. Burada 5 tane not var. Uygulama notu var her öğrenci için. O yüzden uygulama toplamlarını işte toplam sizde toplam olacak. Ben de topla olarak geçiyor. Bu fonksiyonu kullanarak her öğrencinin 5 uygulama not toplamını buraya buluyoruz. Ve tüm öğrencileri hesaplayabiliriz. Sonuç bölümünde şuna dikkat edeceğiz. Uygulama ve ara sınav toplamanın %40'ını alın. Artı final notunun %60'ını alarak bulun diyor. Toplamanın %40'ı dediği için parantez açmak zorundayım. İşte uygulama toplamı artı ara sınav. Bunların toplamının %40'ı dediği için parantezi kapatıp 0.4 ile çarpıyorum. Artı final notunun %60'ını alarak sonuca ulaşıyoruz. En başta tabii yuvarlama işlemi yapmamız gerekiyor. Burada parantez açmayı unutmayalım. Yuvarla fonksiyonu yazdıktan sonra, her fonksiyon yazdıktan sonra mutlaka parantez açmayı adet haline getirelim. Bu şekilde sonuçları yuvarlanmış şekilde buluyoruz. Başarı bölümüne gelecek olursak, öğrenci notu 50 ve üzerinde ise başarılı, değilse başarısız yazsın. İki ihtimal var. O halde ben eğer fonksiyonu kullanmalıyım. Mantıksal sınama için ilk öğrenci notunu seçiyorum. Üzerinde dediği için büyük ve kelimesi olduğu için eşit. 50 yazdık. İkinci bölüm çift tırnak açıyorum çünkü metinsel bir sonuç var. Başarılı yazdık, değilse başarısız yazıp fonksiyonu tamamlıyorum. Tabii bunlar çift tırnak içerisinde olacak ve tüm öğrencilerin başarı durumlarını ekrana yazdırmış olduk. İşte uygulama toplamı 30 olan öğrenci sayısı diyor. Eğersay fonksiyonuna bu işlemi çözebiliriz bu soruyu. Eğersay diyorum, aralık olarak uygulama toplamı dediği için uygulama toplamlarını gösterdim şu şekilde. İşte noktalı virgül ölçütlü olarak 30, sadece 30 alanlar soruluyor bize. Bu öğrenci sayılarını burada bulmuş olduk. Ara sınavda 20 almayan denmiş soruda eğersay fonksiyonu kullanacağız. Ara sınavda dediği için ara sınav hücrelerini gösterdim.
Burada tarama bölümünde, aralık bölümünde ara sınav hücrelerini tarıyoruz. Ölçüt olarak 20 almayan diyordu. Almayan dediği için bir küçük bir büyük 20 yazarak işlemi sonlandırıyorum. Ara sınavdan 25 ve altında not alan öğrenci sayısı. Gene eğersay fonksiyonu kullanmalıyım burada. Ara sınav dediği için ara sınav hücrelerini taradık. 25 ve altında diyor. Ölçüt bölümünde o halde ne yapmalıyız? Altında dediği için küçük ve kelimesi olduğu için eşit 25 diyorum. Bu şekilde sonuca ulaşıyoruz. Final sınavından 50 ve üzerinde not alan öğrenci sayısı. Evet, yine eğersay kullanmalıyız burada. Aralık olarak bu sefer final sınavını gösterdik hücrelerini. Ölçüt bölümünde 25 ve altında, pardon 50 ve üzerinde diyor. Üzerinde dediği için büyük işaret atıyorum. Ve kelimesi olduğu için eşit 50 yazarsak bu soruyu da bulmuş oluruz. Başarılı, kaç tane başarılı öğrenci sayısı var? Kaç kişi başarılı? O zaman burada başarıları saydırmalıyız. Onu gene eğersay fonksiyonu yapıyorum. Aralık olarak artık burada başarı durum sütunundaki hücreleri tarıyoruz. Burada ne arıyoruz? Başarılı yazısı olan hücre sayısını aratıyorum. Bu şekilde çift tırnak içerisinde yazarsam 9 kişinin başarılı olduğunu görebiliriz. En yüksek ara sınav notu. En yüksek dediği için maksimum fonksiyonu kullanacağız. Eşittir mak diyorum. Ara sınav notu diyor. Ara sınav notlarını gösteriyoruz. En yüksek ara sınav notunu bize bu fonksiyon bulup getiriyor zaten. C36 hücresine ad soyad yapıştırdığımızda hemen yapıştıralım. İşte düşeyara fonksiyonla diğer istenen verilerin tablodan çekilmesini istiyoruz. Düşeyara fonksiyonu kullanacağız. Eşittir düşey ara. 4 bölümden oluşuyordu hatırlarsanız. Aranan değer ad soyad gireceğim hücre ismi C36 bu soru için. Tablo dizisinde tüm tabloyu tarayarak arama yapılacak sınırları gösterdim fonksiyona.
Sütun indis sayısı olarak sütun uygulama toplam istenmiş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nolu sütun diyorum. En sona zaten yanlış kelimesini yazıyoruz tam eşleşme olması için. Evet, Mustafa İnceoğlu gördüğünüz gibi 30 puan almış. Bu şekilde diğerler için de ayrı ayrı formül yazmamıza gerek yok. Yazsak olmaz mı? Olur. Yalnız uğraşmayalım. Buradan yapıştır diyorum. Sadece sütun indis sayıları değiştiği için bunları değiştirelim. Ara sınav dikkat ederseniz 8 nolu. Final sınavı dikkat ederseniz 9 nolu. Sonuç bölümü 10 nolu ve başarı durumu 11 nolu sütunlarda olduğu için sadece bunları değiştirirsek buradaki değerlerin buraya geldiğini görebiliriz. İsim değiştirelim. Bakalım olacak mı? Evet, isimleri değiştirdiğimiz an notların değiştiğini görüyoruz. Bu şekilde düşeyara fonksiyonu kullanarak tablodan verilerin bu bölüme çekilmesini sağlıyoruz. Soru 2'de yine grafik sorularımız var. Verileri seçtik. Burada bakıyoruz, karşılaştırma söz konusu. Hemen sütun tipi grafiği seçip diğer soruya geçiyorum. Öğrencilerin final notlarına göre gerekli grafiği oluşturun deniyor. Öğrencilerin isimlerini taradım. Daha sonra kontrol tuşuna basılı olarak final notlarını tarıyorum. Haliyle burada artık ekle menüsünden sütun tipi grafik oluşturacağız. Neden sütun tipi derseniz, çünkü burada bir karşılaştırma söz konusu. Sütun tipi grafiğimi oluşturduktan sonra bunu taşı diyerek 3 nolu haneye taşıyorum. Bu şekilde bu soruyu çözmüş oluyoruz. 4 nolu soruda filtreleme sorumuz var. Tablomuzu kopyalıyorum. Başlıklar dahil olmak üzere ve 4 nolu bölgeye çalışma sayfasını yapıştırıyorum. Şöyle açalım. Yazılarımız tam gözüksün. Şimdi filtreleme işlemi yapacağız. Veri sekmesine girip filtrele diyorum. Burada bizden istenen ara sınavdan 30 alan öğrencilerin listede görünmesi. Ara sınava tıklayıp tümünü seç iptal edip sadece ne yaptık? Bakın 30'u işaretleyip tamam dersek sadece ara sınavdan 30 alan öğrencileri göstermiş oluyoruz. Bu şekilde bu 10 nolu uygulamamızı bitirmiş olduk. Başarılar diliyorum arkadaşlar.